Kent ve Başkan Dergisi'ne, genel yayın yönetmenine çok teşekkür ediyorum. Tabii en başta bulunduğumuz vilayetin Büyükşehir Belediye Başkanı, Başkanımıza, Malatya Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Burada çok harika düzeyli bir toplantı icra edildi. Biz Ordu ili Mesudiye ilçesinde e, buraya davet edildik. E, davet ediliş nedenimiz ise ilçemizde uyguladığımız hayvan bakım oteli ve inek kiralama projesiydi. Bu proje Türkiye'de çok özgün projelerden bir tanesi. Kısaca birkaç cümleyle hemen ifade edeyim. Yazın e, yaz tatillerini Mesudiye'de geçiren hemşerilerimiz birlikte aldı, almış oldukları büyükbaş hayvanları kışın kaldıkları yerlere giderken yok pahasına ellerinden çıkartıyorlardı. Biz onları bu zarardan kurtarmak için bir inek kiralama merkezi, büyükbaş hayvan bakım merkezi kurduk. O merkeze getirip bırakıyor. Çok cüzi bir e, ücret karşılığında biz yazın baharla birlikte tekrar gelene kadar o hayvanlara bakıyoruz. Ayrıca ikinci bir projenin ikinci bir ayağı da hemşerilerimiz on bin, on beş bin lira verip büyükbaş hayvan alamıyor. Ama bizden uygun fiyatlarla inekleri kiralıyorlar. Biz onlara kira mukabilinde e, alıp besliyorlar. Sütünü, peynirini, çökeliğini yapıyor. Tekrar kışın İstanbul'a, Ankara'ya gideceği zaman da getirip yine teslim ediyor. Bu yönüyle kırsal kalkınma için çok özgün bir proje olduğunu düşünüyoruz. Buradaki diğer proje sunan e, belediye başkanlarımızın projeleri de gerçekten güzel. Ama Ordu Büyükşehir Belediyesi Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler Bey'in Ordu'da başlattığı kırsal kalkınma atağı, Belediye Başkanımız İsa Gül Bey'in bu konuda öncülük yapması, şu an yirmi bir tane etiketli markalı ürünümüz var ve yakında inşallah çoğu da coğrafi işaret alacak. Kırsal kalkınma alanında Mesudiye otuz bir yıldır aralıksız sürdürdüğü kurultaylarla kırsal kalkınmada da öncü rolünü oynayacak. Bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyoruz.